Şoför arabayı getirdi mi?
Evet hanımefendi.
Aylin Hanım. Aylin Hanım. Ne var?
Efendim, Murat Bey sizi çağırıyor efendim.
Şimdi gelemem. Acil bir işim çıktı, gitmem lazım.
Ama efendim Murat Bey dedi ki...
Ben de diyorum ki acil bir işim var, gitmem lazım. Çağırın o zaman Soner Bey'inizi. Gezip tozacağına evde kardeşinin yanında dursun.
Siz çekilin.
Annem iyi değilmiş. Gitmem lazım.
Siz gidin Aylin Hanım. Ben buradayım.